Hayatım pozitif enerjiyle dolup taşıyor. Etrafımdaki dünyaya sevgi ve ışık yayıyorum. Her nefeste pozitif enerjiyi içime çekiyorum. Hayatımda yalnızca olumlu enerjilere yer var. Pozitif düşüncelerle dolu bir zihne sahibim. Her an pozitif enerjiye uyumlanıyorum. Günüm, mutluluk ve pozitiflikle başlar. Hayatımdaki her şey olumlu ve güzel bir şekilde gelişiyor. Olumlu enerjiyi çekiyorum ve yayıyorum. Sevgi dolu bir kalple pozitif enerjiyi yayıyorum. Hayatıma ışık ve mutluluk çekiyorum. Ben pozitif enerjinin bir kaynağıyım. Çevremdeki herkes pozitif enerjimi hissediyor. Bugün, pozitif enerjiyle dolu bir gün olacak. Tüm olumsuzluklar pozitif enerjimin ışığında eriyor. Hayatımın her alanında pozitif enerji hakimdir. Ben her an sevgi dolu bir ışık yayıyorum. Hayatımı pozitif bir bakış açısıyla yaşıyorum. Zihnim pozitif enerjiyi seçer. Pozitif enerjiyi hak ediyor ve kabul ediyorum. Her zorluk beni daha güçlü ve pozitif bir insan yapar. Hayatım sevgi, mutluluk ve pozitif enerjiyle doludur. Kendi içimde huzur ve pozitif enerji buluyorum. Ben, pozitif enerjiyi büyüten bir mıknatısım. Pozitif enerjimi herkesle paylaşmaya hazırım. Her yeni gün, pozitif enerjiyle başlar. Etrafımdaki her şey, pozitif enerjiyle dolu. Sevgi ve mutluluk, hayatıma pozitif enerji getirir. Hayatıma yalnızca olumlu enerjiler çekiyorum. Benim enerjim çevremdekilere de ışık saçar. Her anı pozitif enerjiyle dolu bir şekilde yaşamayı seçiyorum. İçimdeki pozitif enerji sınırsızdır. Hayatıma pozitif değişimler davet ediyorum. Tüm hücrelerim pozitif enerjiyle doluyor. Zihnim ve bedenim, olumlu enerjiyi kolayca kabul ediyor. Pozitif enerjimi güçlendirmek için her gün bir adım atıyorum. Kendimi pozitif enerjinin sınırsız kaynağına açıyorum. Evrenin pozitif enerjisi beni destekliyor. Pozitif enerjiyle çevriliyim ve güvendeyim. Her an daha fazla pozitif enerji çekiyorum. Sevgi ve şükran, pozitif enerjimi artırır. Pozitif enerji, hayatımda mucizeler yaratıyor. Ben pozitif enerjinin içinde yaşayan bir varlığım. Hayatımı olumlu düşüncelerle güzelleştiriyorum. Pozitif enerjiyle beslendiğimde daha yaratıcı ve üretkenim. Çevremdeki her şeyde olumlu bir yön buluyorum. Gözlerimle pozitifliği, kalbimle sevgiyi görüyorum. Hayatıma neşe ve pozitif enerjiyle yaklaşıyorum. Pozitif enerjiyi içimde taşıyor ve etrafıma yayıyorum. Bugünüm, pozitif enerji ve mutlulukla dolup taşacak.